Ankara'da olağanüstü şeyler oluyor, inanılmaz şeyler oluyor.
Kabusla gerçek arasında gidip geldiğimiz bir gece. Kabus mu, gerçek mi bu diye böyle kafamızda bin bir soruyla düşündüğümüz, korktuğumuz, dehşete kapıldığımız bir geceyi yaşadık. Güzel bir yaz akşamı. Ama belli bir süre sonra bir anda gecenin karanlığında savaş uçakları alçak uçuş yapıyorlar. Bu dedim hayra alamet değil. Yani bu garip bir şey var, bir şeyler oluyor. Hemen hareketlendim. Bir iki yere telefon ettim. Hakikaten aldığım ilk duyum bir terör saldırısına karşı, havadan yapılacak bir terör saldırısına karşı askerin tedbir aldığı ve hani uçuş noktalarında güvenliği sağladığına dönük bir duyum aldım, bir bilgi aldım. Bunun üzerine zaten hemen büroya hareketlendim. Hemen bir kameraman arkadaşım geldi. İlk gelen arkadaşımla beraber sokağa fırladık biz. Dışarıya çıktık. Atatürk Bulvarı'na bakıyor zaten büromuzun bir tarafı. Bulvara çıktığımızda ilk gördüğümüz şey Genelkurmay'a inen alt geçitte bir şey, araç çeken bir kamyon, çekici duruyor. Ama polisler, öyle askerler var. Askerler polislere talimat veriyor sürekli ve askerler inmiş erler trafiği kontrol ediyorlar. Araçlara geç işareti yapıyor. Trafik bir taraftan şaşkınlık içinde şoförler, otomobillerin içinde insanlar ne oluyor diye bakıyorlar. Trafik sıkışmış. O arada hemen ben bir anons alalım dedim. Kameraman arkadaşım Akif Balıkçıoğlu.
Hemen Akif döner misin lütfen? Genelkurmay'a çıkan bütün kavşaklar, alt geçitler kapatıldı.
Bu arada şeyi gördüm tabii. Yani askeri araçlar var, cipler, arkalarında bir iki asker var. Onların arkasında da 3 yarım otobüs dediğimiz minibüsler, beyaz, içi tamamen full asker dolu ve yönleri bakanlıklar istikametine doğru. Yukarıdan geliyorlar Çankaya tarafından. Ben hemen onun üzerine gördüklerimi anlatmak üzere bir anons yaptım.
Çok sayıda askeri araç şu anda konvoy halinde Atatürk Bulvarı üzerinde.
Bir süre orada kaldık. Genelkurmay tarafından çatışma sesi geliyor. O tarafa doğru hemen koşarak gittik. Genelkurmay'ın üzerinde Kara Kuvvetleri, meclis böyle bir daire çiziyor sürekli helikopterler. 2 idi, sayıları sonra 3-4 oldu yanlış hatırlamıyorsam. Sürekli daire çizerek keşif uçuşu yapıyorlar. Sonra o uçuş bir anda çatışmaya dönüştü.
3-4 civarında Kobra helikopter Genelkurmay'ın hemen
İnanılmaz görüntüler. Yani bir savaş sahnesi gibi sanki. İlk bana gelen duyumlardan birisi de içeride işte Genelkurmay Başkanı'nın da çatışma sırasında ağır yaralandığıydı. Yani çatışmada Genelkurmay Başkanı vuruldu ve yaralandı şeklinde bana bir bilgi geldi. Bunu tabii teyit etmeden paylaşamadık o ilk dakikalarda. Sonra o savaş görüntüsü, savaş manzarası devam etti.
Meclis binasının duvarlarının 8 hatta 9 şiddetinde bir depreme dayanıklı olduğunu biliyoruz. Ama bombanın düştüğü yer işte tam da burası ve görüyorsunuz. Mermer duvarlar, kirişler, iskeleti kalmış, sadece demirlerin iskeleti kalmış.
Sabahın ilk ışıklarıyla artık tablo netleşmişti. Ama biz meclisi merak ediyorduk. Müthiş bir bombardıman olmuştu. Hemen kameraman arkadaşımızla beraber yine Akif'le meclise gittik. Oradaki manzara gerçekten korkunçtu. Boğazım düğümlendi o manzarayı gördüğümde. Nasıl olur diye insan aklı hiyulası almıyor. Yani bu nasıl olur diye düşünüyorsun. Uzun yıllardır parlamento muhabirliği yapıyorum. Yani az çok binanın özelliklerini de biliyorum. Yani çok ciddi depremlere dayanıklı yapılmış zamanında. Ama o bombardımanın izlerini gördüğümde çatıdan giren bombanın kirişleri nasıl eğip büktüğünü gördüm.
Bombalardan birinin buraya düştüğü çok kesin.
Tabii burada en önemli şeylerden birisi, detaylardan birisi o hep gördüğümüz bombalanan yere, noktaya sadece 15-20 metre yakın olan genel kurul var. Meclis Genel Kurulu, yani milletvekillerinin her zaman bulunduğu yer. O anlarda da milletvekilleri var. Yani bombardımanın olduğu sırada da milletvekilleri var. 15-20 metrelik bir sapma olsaydı genel kurul tarafına, yani genel kurulun üzerine düşmüş olsaydı, çatısına düşmüş olsaydı o bomba, bugün aramızda çok sayıda milletvekili olmayabilirdi.
Ben insan olarak şunu düşündüm. En başta da söyledim. Bu gerçek mi, bir kabus mu? Bu yaşadığımız nedir? Yani sürekli o gelgit arasında oluyor insan. Evet gerçek. Yani havada, gökyüzünde, gece karanlığında savaş uçakları uçuyor, helikopterler uçuyor, aşağıda insanlar var, tanklar gidiyor. Ezerek hatta yani insanları ezme pahasına araçları ezerek geçip gidiyorlar. Ateşler açılıyor, bombardıman yapılıyor falan. İşte bütün bunları görüyorsun. Sanki bir hani önünde bir film var. Yani bir filmi izliyorsun ama onun içindesin. Ya da bir kabus görüyorsun, bir rüya görüyorsun, korkunç bir rüya. Ama o rüyayı bir taraftan da yaşıyorsun, görüyorsun yani dışarıdan görüyorsun.